Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi evin bahçesindeyiz. Burada iki tane yavrumuz var. İkisi de dişi. Erkek yavru yok. Erkek yavru kayıp. <clears throat> Yaklaşık bir yarım saattir buradayız. Yarım saattir arıyoruz. Her yere baktık. Hiçbir şekilde yok. Aklıma gelebilecek tek senaryo çalınmış olması falan değil. Tilkilerin almış olması. Yüksek ihtimal tilkiler aldı. Şimdi neden çalınmış? Efendim? Buldun mu? Nerede? Şşt.
Sen orada geri zekalı girmiş.
Ulan salak. Lan ne işin var orada? Ben hiç çalınmış olabileceğini zaten düşünmedim. Şunlara bir mukayyet ol. Hemen geleceğim. Şimdi tabii ben bulamayacağımızı düşünerek ve tilkilerin yediğine adım kadar emin olduğum için kaydı açmıştım. Abi buraya bir hırsız gelse abi bunları alır. Yani ya bunları alması için gerçi canına susaması lazım. Ayrı bir şey. Ama yani ben hırsız olsam bunu alırım abi. Niye onu alayım? <laughs> Kafayı mı yedim? Oğlum, kızım, ne habersiniz? Gelin bakayım böyle. Arkadaşlar bu arada Hünkâr'ın yavrularında son durum. Birazcık egoistçe gelebilir ama Türkiye'de üstlerine enik tanımıyorum. Görmedim. Soy, sop, kanatlı olarak olsun, fizik olsun, dış görünüş olsun. Son derece güzeller ikisi de. 3 aylığı bitirdiler. 4'e doğru gidiyorlar. Şu an galiba 3,5 aylıklar. Bence gayet başarılı. Şöyle içeri bir şey atıp onları biraz şu taşı atayım içeri. Bir gitsinler. Ah. Duydun ama gitmedin. Niye gitmedin? Tahta parçası atsam içeri. Al. Al. <laughs> İlla mal gibi bana mı bakacaksınız? Eser oradan bir çağırsana yavruları be. Durdular dibimde, gitmiyorlar bir yere. Heh. Şuradan. Aferin. Aferin size. Bu arada bunları büyük yere aldık. Artık küçük yerde kokudan durulmuyordu. Yani iki tane 3,5-4 aylık enik. Tuvaletlerine bir yapıyorlardı. Yani bir kaka yapıyorlar hayvanlar. İçeri sen giremiyorsun. Çok da sinek oluyor. Bu şekilde kurtardık. Şimdi bunların bugünkü menüsünde yaklaşık 1 kilo civarında bir tavuk göğsü var. Kuru mamayla karıştıracağız.
vereceğiz. Buradaki 3 yavrumuza yaş mama veriyoruz ama erkek yemedi. <laughs> Erkek gelene kadar dişiler yedi çünkü. <laughs> Oğlum sen neredesin? Şimdi biz bunları ne yapalım? Kapatalım mı biz bunları?
Bilmiyorum ki, yok o bizi görünce koştu ya arabaya.
Ha.
Sonra gitmiş seranın arkasına. Orada da.
Ha, senin gördüğün yavru bu muydu?
Hı. Sonra gerizekalı yolunu bulamadım.
O kadar karamsar bir insanım ki Eser diyor ki ya diyor bizi gördüğünde bir yavru koştu diyor. Bu dişiler değil diyor. Ya yok diyor, bana tilkiler yedi, tilkiler. <laughs> Kendimi o kadar inandırmışım ki. Eser'cim bir telefon tutar mısın? Şu, şşt, Afet! Şu mamayı dök. Oğlum özellikle sen gel. Sen yemedin. Ya bir de aklıma şey geldi şimdi. Yalan olmasın. Hayır, şarkıya gitti. Bir de aklıma şey geldi. Buraya bazen çoluk çocuk geliyor ya.
Ha.
Acaba dedim onlar mı gördü, sevdi, götürdü. Onların peşine mi gitti? Üçüncü yaş mamayı da en kötü bunlara veririz ya. Oğlum bunlar çok yakıyor ya. <laughs>
Evet, bunlar artık çok yakmaya başladı. Tüpe mi geçsek?
Günde 3 tane yaş mama yiyor. Yaş mamayı normalde şeyler almıştım. Kaan'la Siba'ya kuru mamaya karıştırdım değil mi? Onların tavuk göğsü var ya orada.
Tamam o zaman tavuk göğsünü veririz onlara.
Tavuk göğsünü ben ufak ufak dilimleyeyim. Mamasıyla bir güzel harmanlayayım. Aslında bir yaş mamaya da döksek iyi olurdu. Suyu mamaya komple lezzet veriyor. Bu kuru bir şey.
Bir tane var zaten.
İşte o da bunlara vereceğiz. Bunlar pek doyacak gibi değil buna.
He.
Az önce Kaan'ı da kaşınırken gördüm Eser. Ama o hayvanlara verdiğim NexGard Spectra'nın iç dış parazitin artık aklınıza ne geliyorsa haddi hesabı yok.
Onların
Normal şartlara 4 aylık bir ineğe kaç kere parazit hapı verirsin biliyor musun? 2. Ben kaç kere verdim biliyor musun? 8. Tam 8 kere.
ama belki ya normal, belki normal kaşıntı tutmuştur.
İnşallah.
Öyle olsaydı
Biz çok yorgunuz arkadaşlar. Vallahi video çekme gibi düşüncem yoktu. Baktım yavru yok. Ulan dedim bunu izah edemem. Bak inşaattan geldik, daha üstümüzü değiştirmedik. Çiftlikteki köpekleri yedirdik. Oradan bir tane yemci var, oraya geçtik. Yavruların yemini aldım. Bir tane bit pire ilacı aldım ekstra yukarıdaki bahçedeki köpekler için. Oradan Muhammed abinin bir tane köpeğini keneler basmış. Ona yardıma gittik. Köpeğini ilaçladık. Buraya geldik. Yavru yok. Videoyu açtık. Yemek yemedik. Gözümüz kararıyor. Eser Allah razı olsun eti puf almış. Onu yedik. Birazcık <laughs> gözlerimiz yerine geldi ama.
pek de etki etmedi.
Vallahi çok da iyi durumda değilim.
Arılarla savaştık.
Bak bu dişi çok güzel olacak abi. Şu dişi var ya. Rengi ya bir şey diyeceğim Eser sen bilmezsin ama Değerli diye bir meydan köpeği vardı. Abi ne kadar ona benziyorlar ya. Atlas'ta Değerli kanı mı var acaba? Mercedes var biliyorum ama Değerli var mı bilmiyorum. Soracağım. İyi, bunlarda hiçbiri yok. Biz bunlara hiç dış parazit de yapmadık ha. Hiç yapmadım hem de.
Geçen işte hap verdin o.
O iç parazit.
İşte ondan başka yok.
Dış değil.
Temiz de kokuyor ya benim fıstığım. Sen git bakayım. Bu dişi bir tık daha küçük kafalı bir şey olacak galiba. Fıstık. Bu benim güzel kızım.
O babaya çekmiş.
Bu erkek zaten hünkâr olarak doğdu. Kafaya bak. Bisiklet koltuğu gibi kafa var. Oğlum. İyi. Hepsinin göbek şişik. Bundan sonra yiyecekleri yemek aç gözlülükten yer. Göbekler gayet iyi durumda şu anlık. Şu yaş mamayı da doğayı kirletmeden nereye atabiliriz? Yine yuvanın üstüne koyayım. En son toplarız. Ha lan o tas bunların su tasıydı. Dur hemen sularını da koyayım. Gel. Gelin bakayım pıtırcıklar. Suyunuz da için. Alayım. Canım, teşekkür ederim tuttuğun için. Evet, sıra sizde arkadaşlar. Sizi yedireceğiz, sulayacağız. Buranın tek sıkıntısı kapısı. Buraya bir ara eski bir husumetten dolayı <laughs> köpekleri çalmaya gelen birisi vardı. Kapıyı kırarak içeri girmişti, teli kopartarak. Şimdi o kapıyı pek iyi kapatamadık yani anlayacağınız. Aha babam geldi. Bir emanet vardı, onu aldım gitti. Dedim gel, çok yorgunum dedi. Tavuk göğsünü al. Aslında tavuk göğsü çok fazla onlara ama yok 1 kilo ya anca yeter.
Yok yok. Bunlar anca yeter.
Aa, onu hiç boşuna götürme ya. Onu burada parça parça edip böyle koyacağız. Yoksa onu lök diye yutarlar onlar. Palayı çıkar. Oğlum ne kadar değerliye benziyorlar bunlar ya. Vallahi yani ben hayatımda hiç bu kadar değerliye benzeyen değerlinin yavrusunu bile görmedim. Ya bu yavrular da bilmiyorum. Mutlaka soracağım. Mutlaka soracağım yani. Hayatımda hiç değerli soyu köpeğim... Bak Siba da kaşınıyor Eser. Dünyası başına yıkılan maymunu yap hemen.
Yok yok taşınmadı.
Kaşındı.
Abi öyle mesela
Hayır, ayağını bile sürmemesi lazım bunların. Bunların o kadar piresiz olması lazım ki dünyadaki en temiz canlı bunların olması lazım. Ya 8 kere iç dış parazitli demek ya 4 aylık yavruya. 3,5 aylık. Nasıl bekliyorlar yemeği? Yemek mi yiyeceksiniz? <laughs> Kulakları çok güzel oldu ama ha Kaan'ın.
evet. Sivan da güzel ama.
Siba'nın kafa birazcık daha bisiklet koltuğu gibi olduğu için şu anlık güzel durmuyor.
Evet, anneye çekmiş. Tam anne.
İlerleyen zamanlarda daha güzel olacak, evet.
Tam anne.
Aslında Hünkâr'ın da kafası böyle. Onda uzun bir burnu var.
Ya hiç.
Benim ameliyatsız halime benziyor.
Evet.
Ne oldu Eser? Reddedemedin.
Yok aga da yani.
Ayıp ettin. Çok ayıp ettin. Ama olsun, burası güzel oldu ya. Hem burayı temizlemek daha kolay.
Şu an gördüğüm kadarıyla birkaç yere yine bırakmışlar pıtı pıtı.
Evet, çok da göze batmıyor.
Evet.
Alan büyük olduğu için.
Kesinlikle.
Koku da yok.
Tertemiz. Sonunda şu kokudan kurtulduk ya.
Evet.
Başka bir şey istemiyorum. Şimdi ben yarın erken gelirsem bir ton işim var. Kafes temizleyeceğim. Köpekleri salacağım. Köpekleri ilaçlayacağım. Eğer işim erken biterse gidip o kafesi temizleyeceğim. Yavruları oraya alıştıracağım.
Neyse, yemek yok, su yok.
Aynen, yemek yok, su yok. Çok iyi. Yırttık.
İnşallah.
Şimdi Eser, o tavuk göğsünü neyin üstünde parçalayabilirim? Benim arabanın kaportasının üstüne parçalayayım mı? <laughs> Zaten kaportasına Allah belasını vermiş. Bir şey olmaz bence.
Şeyde yap.
Neydi?
Poşette bak, poşete dök şeyleri, tavukları bunun içinde yap.
Ya gider misin? Bir şey konuşuyorum. Alo. Alo. Pıtır.
Evet, gel gel yine kaybol gel.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.